Merhabalar efendim. Eskilerin son kalesindesiniz. Bu videoda Tekken'i inceleyeceğiz. Tekken serisine pek de hakim olmayanlar için kısaca özetleyecek olursak yumruk, tekme, iblis geni ve bir sürü garip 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 tipler. Artık yeterince bilgi sahibi olduğunuza göre başlayabiliriz. İlk Tekken oyununun dövüş oyunundan ziyade bir korku oyunu olarak dizayn edildiğini hepinizin bilmesi lazım. Oğlum Allah aşkına şu tiplere bak lan. Bu bir sürü garip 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 tiplerin arasında hikayede en çok önemi olan abimiz bu Kazuya abimiz. Kazuya abimizin amacı Tekken turnuvasını kazanıp babası Heihachi Mishima'dan intikam almak. Heihachi Mishima demişken kendisi leş gibi bir heriftir. Öldürmeye çalışmadığı akrabası yoktur ve aynı zamanda bu oyunun main villain'ıdır. Ama bu oyunda Heihachi'den daha korkunç, daha leş, daha şerefsiz bir herif olan Lee Chaolan da vardır. Bu abimiz oyundaki bir maç başlar başlamaz imansız gibi arka arkaya bir sürü bir sürü tekme yumruk spamlamaya başlar hacı. Ve sen rage quit atana kadar da devam eder bu spamlama işi. Hiçbir şekilde <laughs> kaçmanın yolu yoktur. Hatta <clears throat> oyunu oynarken hile açtım sırf bu herifi geçemediğim için. Ve hileye rağmen geçmem bayağı bir uzun sürdü. Siz düşünün artık işin seviyesini. Ha, kendisi final boss falan değil. Dediğim gibi main villain olan Heihachi oyunun final boss'u. Heihachi'den bir önce Lee Chaolan'la dövüşüyorsunuz. Eğer Kazuya'yı seçerseniz ama. Başka karakterlerle oynarsanız Lee Chaolan karşınıza hiçbir şekilde gelmiyor. Yani oyunun en sevdiğim özelliği bu abi. <laughs> Oyundaki gerçekten sevdiğim başka bir özellik ise oldukça atmosferik olması. Bu şekilde korkunç karakterlere ve abuk sabuk mekaniklere sahip bir oyunun arka planlarının ve müziklerinin oldukça atmosferik ve hoş olması gerçekten beni büyülüyor bazen. Oyundaki tüm bu hayt huyt seslerini kapatıp arka planlara ve müziklere odaklandığınız zaman ne demeye çalıştığımı çok daha iyi anlayacaksınız.
Bu 90'ların garip video oyun estetiğini çok rahat hissedebiliyorsunuz bu oyunu oynarken. Oynanışa geri dönecek olursak yeni başlayan oyuncular için aşağı yukarı 1-1,5 saatlik bir oynanış süresi var. Bu 1,5 saatlik acayip ızdırap dolu oynanış süresinden sonra seçtiğiniz karaktere göre bir ara sahneyle ödüllendiriliyorsunuz. Ödüllendiriliyorsunuz diyorum <clears throat> çünkü bu sahneler cidden komikler abi. Ya da korkunçlar. İkisinin arasındaki ince çizgide duruyorlar. Örnek isterseniz Kazuya'nın bitiriş cutscene'ini izleyelim hemen.
Ve evet, dünyadan bir kötülük temizlendi ve yerine daha beteri geldi. Sıradaki oyun. Allah kahretsin. Ve evet, Tekken 1'den en fazla bu kadar bahsedilebiliyor. O zaman iyi günler, hoşça kalın. <clears throat> Boğazıma heihachi kaçtı. Evet, Tekken 1'den en fazla bu kadar bahsedilebiliyor. O zaman hoşça kalın.
You lose. Continue. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Game over.
Ne oluyor lan?